Um, arkadaşlar sana makine çöktü. Bu üçüncü bölüm. Böyle gide gide kaç bölüm olacak acaba? Hemen tekrardan açayım ben sizin. Çünkü sekiz dakikamız var. sekiz dakika yirmi saniyemiz var arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Lan. Ne oluyor be? Bir şey oldu. Neyse arka şeyden devam edelim. Ee, hangisini açalım? Bu'yu açamam. Salinevin. Bakın şurada Salinevin var. Görüyor musunuz? Buradaki tüm virüsler neredeyse var. Ee, arkadaşlar bir de son olarak tomum nokta exe lan tomum nokta exe'yi açalım. Şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar ben. Açıyoruz. Hmm, açılmıyor. Neyse şöyle atalım. Arkadaşlar daha hangi virüsü indireyim yazın alta yorumlara yani. O zaman virüsleri gösteriyorum. İstediğiniz olmayan virüsü de yükleyebilirim. Şöyle Türk yapımları. Bunlar arkadaşlar. Şu Hüseyin olacaktı normal ismi. Tral Tralelo Tralalero Budixin dokuz yüz doksan dokuz Seren ne yazıyorsa artık glitch nokta A P K. Bunlar Türk yapımı virüsler. Diğer virüslerse bunlar. No Escape nokta exe. Neler var şöyle göstereyim. Daha var arkadaşlar. Daha bitmez bu. Yaklaşık on dakika. Minecraft nokta exe'de var bakın. Şurada yazıyor. Minecraft iki nokta exe sanırım. Banzi Buddy. Ondan sonra yeni proje. My Horror Busot.
Boom nokta exe'si var. Şöyle kurunca, kurulmaya başlayınca da böyle diyor. Yani hepsi garantili virüs. Bunu özellikle ayarladım. Roblox Hell verse nokta A P K, yani Roblox Hell versiyon nokta A P K, Roblox Stingray, Salinevi nokta exe, Samsung Launcher, Sıcağı nokta A P K, Scarboy nokta, işte bu kadar. Gerçek Sonic Exe var burada, bakın. İsterseniz bunu şimdi çalıştıralım. Şöyle yüklüyorum. Ee, ne diyorsun sen? Ben seni kapatırım ha. Bu uygulama para ödememeniz durumunda cihazınızı devre dışı bırakabilir veya sizi kişisel bilgilerinizi de açıklamakla tehdit edebilir. Play Project hakkında daha fazla bilgi edinin anladım var. Ya Google Play Project'in sen senin ya. Ben bunu yüklemek istiyorum. Aa, ne oluyor lan? Bu arada Play Project nasıl kapanır onu göstereyim size. İlk öncelikle profile tıklıyoruz. Profile tıklıyorum arkadaşlar. Ondan sonra buradan da Play Project. Bakın bunların hepsi virüs. Kaldırın diye bizi tehdit ediyor. Ama ben kaldırmak yerine başka bir şey yapacağım. Duraklat diyor, şifre istiyor. Hemen gireyim. Burada şifre kendi ekran kilidinizin şifresi. Evet, şimdi yüklenecek. Güncelle dedim. Bakın uygulama yüklendi. Sonic Exe. Şuradaki Sonic Exe profili çok küçük burada. Nasıl gösterebilirim ki size? Neyse. Daha bunlar var arkadaşlar. Stingray başka nokta exe, mister Beast nokta exe'si var. Şuna bakın. La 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 lava çi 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 chicken nokta A P K var. Şuna baksanıza ya. Kur diyeceğim. Ama bunu sonra kuracağım. Diğer virüsleri göstereceğim size. Şunlar var başka virüsler. Daha hangisini isterseniz yorumlara yazın. İsmini yazın sadece. Duraklatıp ismi neyse. You are in idiot nokta A P K. Yani siktin etme. Ha, Minecraft virüsü. Siski. Siski ne alaka? Base My Horror otuz üç. Ben mi yanlış görüyorum? Ee, başka şu kadar virüs daha var.
Şu base Maldis Baldis Basic Classic Mod Beta var. Daha neler var göster gösterebilirim. Şunlar. Burada şu YouTube Premium nokta exe haberiniz olsun. Virüs. Virüs. Ayar. Bence Aa, Talking Tom iki başka bir şeyler yazıyor. Daha bunlar var arkadaşlar. Bu A S nokta exe nokta A P K bu arada Virtual Master Beta, yani bu sanal makine değil bakın. O yüzden bu da virüs. Sanal makine değil, bu virüs arkadaşlar. Tüm işte size anlatayım. Tüm gördüğünüz her şey virüs. Virüs. Hepsi virüs. Şöyle daha da indireyim arkadaşlar. Yavaş yavaş kaydıracağım. Denediğimiz virüsleri yazmayın. O yüzden bir kural var. Denemediğimiz virüsleri yazın. Ben de burada indirip sanal makinede deneyeceğim. My Horror sonsuz var. My Honor. MyScript nokta exe Minecraft Free. Minecraft Chest. Chrome. Ama şüpheli Chrome. My My Minecraft Horror bu da. Um, die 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 nokta A P K.